Herkese merhabalar. Bugün yine World of Warships oynuyorum. 11. seviye Alman zırhlısı, süper zırhlı Hannover'i komuta ediyoruz. Kanalda tüm süper zırhları oynadık. Bir tek Hannover kalmıştı geriye. Bunun da tabii bir sebebi var. En son onun kalmasının bir sebebi var. O da en dandik süper zırhlının Hannover olması. Kağıt üzerinde çok iyi duran bir gemi. 483 mm overmatch vurabilen ana bataryaları var. İkincilleri çok güçlü. Özel savaş talimatları da var. Geniş bir can havuzuna sahip. Ama bunların hepsi illüzyon. Ana bataryalar çöp. Full gizlilik verseniz bile 15 kilometreden açılıyorsunuz. Gemiyi vurması da çok kolay. Düşman kötü nişan alsa bile üzerinize bir şekilde denk geliyor. Çünkü gemi çok büyük. Superstructure da çok büyük. Ve geminin güvertesini herhalde benzinle yıkıyorlar. Çünkü üzerinizde sürekli çifter çifter yangınlar çıkıyor. O yüzden hiç sevdiğim bir gemi değil. Ama hem istek geldiği için hem de eksik bırakmamış olmak için oynuyorum bu gemiyi. Kenardan pushluyoruz. Karşımıza Jinan çıktı. Maçın başında bakmıştım. Jinan Z42 ile filoydu. Evet, Z42 de göründü. Ama Sherman bakmamış olsa gerek Z42'nin hidrosuna girdi. Şu an muhtemelen hidrosunda değil ama sisinde durmuyor. İleriye basmaya devam ediyor. Yavaşlasa spottan düşecek ama bunu yapmıyor. Ve fokus yiyor. Ve ilk kan oluyor.
Toll gemacht. Gutes Spiel allesamt.
Yani yine müthiş bir başlangıç. DD'mizi kaybettik. Onunla birlikte bu kanadı da kaybettik. Biz de zaten şu an ölüyüz. Helvamızı kavuruyorlar. Ama maçı kaybettik mi onu bilmiyorum. Biraz zaman kazandırmamız lazım takımımıza. Sol tarafa doğru bir yığılma var takımımızda, görüyorsunuz. Yani bizim 7 gemimiz var orada. 8 gemimiz var hatta. Onların ise 5-6 gemisi var.
Il fuoco sul bersaglio.
Yani bizim için çok kötü oldu. Tam buradan süpürmeye hazırlanırken, ikincilerimizin gücünü göstermeye hazırlanırken DD'mizi kaybettik ve kör olduk bu kanatta. Böyle geldi. Kartlar bu şekilde dağıtıldı. Ve biz burayı tutabileceğimiz kadar tutacağız. Mert dayanır, namert kaçar diyorum. Tüm patatesler ve unikum istatistiklere sahip oyuncular buradan kaçarlar. Burada bir çan eğrisi vardır. Ama biz kaçmayacağız.
Burada öleceğimi kabul ettiğim için bir cesaret geldi. Kemal Sunal'ın Korkusuz Korkak filmindeki gibi çıplak elle bomba imha edecek kadar cesurum şu an. Amerikan sisi uzun sürer biliyorsunuz. Onu kullanıp Jinan'ı gafil avlayıp diğer gemileri de biraz ittirebilir miyiz diye düşünüyorum. Ama çok mümkün olmuyor çünkü hemen spota giriyoruz. Yine de bu tarafı biraz oyalarsak bir şansımız olabilir diye düşünüyorum. Yani bir de şansımıza tüm iyi oyuncular bu tarafta. Yamato Z42 Division'ı yanlarındaki Jinan'la birlikte.
Torpedos auf Steuerbord.
Yani Inaf klanı King of the Sea'de finallerde olurdu eskiden.
Torpedos auf Steuerbord.
Jinan'ı bu arada yan yakaladık. Tekler miyiz diyorum. Maalesef güzel bir isabet oldu ama tekleyemedik.
Festgelegtes Ziel konzentrieren.
Bu arada üzerimizde çifter çifter yangınlar yanıyor. Söndürmeyeceğim. Torpido yemediğimden emin olmak istiyorum önce. Zaten epey bir süredir de yanıyor. 10 saniye sonra sönecektir kendiliğinden. Burada derbeder olmaya devam ediyoruz. Yani epey şanssızız. Tekrar dert yanmak istiyorum burada biraz. Hem DD'yi kaybettik hem iyi oyuncular karşımızda. Hem de Jinan gibi, Yoshino gibi, Kleber gibi HE spammerlar buraya geldi. Ama yine de vurun lan vurun, ben kolay ölmem diyorum. Kirvem hallarımı böyle yaz diyorum. Rivayet sanılır belki. Havai fişek değil, HE mermisi paramparça güvertemdeki diyorum. Ahmet Arif'e de bir selam çaktık.
Problem gelöst.
Burada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Yani Colombo az biraz oyuncu olsaydı sisini basmak için bizim oraya gelmemizi beklerdi. Hatta kendisi öne basıp bizi sisin içine alırdı. Ama bunu yapmadı.
Alle Stationen brauche Feuerunterstützung.
Yani sanıyorum Türk bir oyuncu.
Feuer auf gegnerisches Kriegsschiff konzentrieren.
Eflatun Aborjin. Türk olabilir. Burada hayatı tutunmaya çalışıyoruz. Bufflanmış Jinan, Kleber, Yoshino gibi gemiler bize ateş ediyorlar. Üzerimize sürekli HE gelmesine rağmen 1,5 milyon potansiyel hasara ulaştık bile.
Brauche Feuerunterstützung.
Bu çok fazla. Maçın zaten ilk 7 dakikası bile geride kalmadı henüz. Buradan biraz daha geri çekileceğiz. Erken batmadık. Onların hemen C'den B'ye dönmesini engelledik.
Sol tarafımızdaki gemilere biraz zaman kazandırdık. Biraz can basıp canımızı toplarsak hala bir tehdit olarak kabul edilebiliriz. Bu arada DD'ler üzerimize gelmiyorlar. B'ye döndüler. O yüzden spottan düşebildik. Bu gayet iyi oldu. Hayatı tutunmayı başardık şimdilik. Ama tekrar spota girdik. Yani Kleber yukarıda, Z42 olabilir bizi spotlayan ama onun da bizi kovaladığını zannetmiyorum. Çünkü kovalamaya başlasaydı muhtemelen bizi permaspotta tutabilirdi. Muhtemelen Jinan bu. Yoshino görünmeden üzerimizde yine yangın çıkarttı. Yani kaçıncı yangın bu bilmiyorum. Yani 8-9 falan olabilir. Saymadım. Tam canımızı toparlamaya başlamışken tekrar ateşliyoruz. Tekrar yangınlar çıkıyor üzerimizde. Şu an geri çekilmeye devam etmem lazım. Çünkü can basmam 30 saniye ötede ve hasar kontrol ekibim 1 dakikadan daha uzun sürede geri gelecek. Yani Colombo aslında Sisi ile birlikte geri dönüp biraz daha oyalayabilir o kanadı. Ama bunu yapmayı tercih etmiyor. Yani arkamızda da Jinan olduğunun farkına varmış olması lazım. Çünkü Z42 artık B'de göründü. Kleber Reload Booster ile bizi farmlamaya devam ediyor. Yani canımızı toparlamamıza hiç izin vermiyorlar. Yoshino tekrar ateş etti bize. Bereket versin, bu sefer yangın çıkmadı. Evet, Jinan spota girdi. Sis basıyor. Yavaşladı. Ön toplarına doğru attım. Bakalım ne vuracağız? Bir tane aşırı deliş. Yani Hannover'in yerinde herhangi bir başka bir süper battleship olsaydı, mesela Maine olsaydı Jinan'ı teklemiştik. Çok net. Yani hiç kaçarı bile olmazdı. Ama Hannover'in ana bataryaları çok kötü olduğu için vuramıyoruz. Yani fizik kurallarına aykırı şekilde kötü ana bataryaları. Aynı namludan çıkan mermiler sağa ve sola gidiyorlar. Ya da alta ve üste gidiyorlar.
Problem gelöst.
Anlaması mümkün değil cidden. Burada Colombo'ya çok sinirleniyorum. Yani sisini açıp Jinan'ın üstüne gidebilir. Hala bunu yapmıyor. Ve <laughs> torpidoları görür görmez sisini bastı. Ve spotlanmış Jinan'dan en az 5 tane torpido yedi.
Torpedos auf Steuerbord.
Yani helal olsun sana. Türk oyuncu bir de.
Torpedos achter aus.
Bu arada Jinan torpido yedi. Torpido yediği yere hemen atıyorum toplarımı.
Yani toplar yine alakasız şekilde gidiyor ve yine sadece bir tane aşırı deliş vuruyoruz. Main olsaydı yine teklemiştik Jinan'ı. Burada da teklemiştik. Colombo en sonunda dönmeye karar verdi. Yani bizim hakaret etmemiz mi gerekiyordu sana bunu yapman için? Neyse, fazla konuşmayalım, Türk oyuncu. Ama yani bakmadım win rate'ine. Yani %40 civarı olduğunu düşünüyorum. Maksimum 45'in üstüdür. Ama daha fazlası yoktur diyorum. Bakan biri yazsın yorumlara. Jinan söylediğimiz gibi yakalandı Colombo'ya. Açığa girer girmez de burundan köşkümüzü yedi ve çektik.
Gegnerischer Kreuzer zerstört.
Yani şunu çok rahat 2-3 dakika önce yapabilirdik. C'ye çok daha hızlı şekilde yetişebilirdik. Şimdi çok uzak kaldık. Ama bakalım, yani şu an gemi sayısı olarak üstteyiz. Düşman tüm keplere sahip olsa da hala maç kayıp değil. Dezavantajlı konumdayız. O çok kesin. Yani bizim kepe girecek gemilerimiz yok şu an.
Torpedos voraus.
Demon çok kötü bir pozisyonda. Muhtemelen onu kaybedeceğiz.
Torpedos auf Steuerbord.
Ama bilmiyorum. Yani onların da dağılımı çok iyi değil. Çok az sayıda gemileri kaldı. Ateş güçleri düştü. Hala dönebilir bu maç. Demon'u kaybettik. Beklediğimiz gibi. C'ye doğru ilerlemeye devam ediyorum. Yoshino bu arada kötü bir yerde. Ama yani şu salvonun, şu dağılımın hiçbir mantıklı açıklaması yok arkadaşlar. Yani hem dikey olarak aynı yere gitmiyor, hem yatay olarak aynı yere gitmiyor. Ama bunlar aynı namludan çıkan toplar yani. Hani ya ana toplar cidden berbat. Bu gemiyi oynayanlar ikincileri sebebiyle oynuyorlar genelde. Biz ikincilerimizi kullanacak bir pozisyona giremedik.
Das gegnerische Team steht kurz vor dem Sieg.
Colombo battı bu arada. İkincileri kullanacak bir pozisyona giremedik. Bu son derece normal. Her maçta ikincilerimi kullanacağım diye öne basamayız sürekli. Yani kullanmak için bir çaba sarf edebilirsiniz. Ama ikincilerimi kullanacağım diye de geminizi teslim etmeyin düşmana.
Das gegnerische Team hat die Führung übernommen.
Yani Hannover'in güçlü olduğu durumlar var. Çok durumsal bir gemi.
Alle Kräfte, diesen Bereich erobern.
İşte operasyonlarda filan mesela çok zevk alırsınız muhtemelen. Yani 600-700 bin hasar vurursunuz botlarla oynadığınız zaman.
Aufklärungsflugzeug kehrt zum Schiff zurück.
Ama oyuncularla oynadığınız zaman gemi çok kötü. Hiçbir verim alamıyorsunuz. C'ye yetişmem lazım. Canımızı biraz topladık. 57.000 can puanına çıktık.
Takıma da cap lazım bize dedim. Ping dedim hatta A'ya girin diye ama Yoshino yani cap'ten uzaklaşıyor.
Feueralarm!
Archerfish Brisbane'ın önüne doğru kırdı ama hala onu görmüş olmasına rağmen cap'e girmiyor. Üzerimizde yine yangınlar çıktı. Söndürdük. B'yi alacağız. Ben de C'yi bloklamaya çalışacağım. Bu arada Yoshino spot'a girdi. Torpido atmış herhalde bize.
Problem gelöst.
Adanın sağından girmem lazım. C'ye girişimiz bir süre daha gecikecek mecburen. B'yi alabildik. Yoshino en sonunda A'ya doğru dönmeye karar verdi. Evet, Yoshino'nun torpidolarını da gördük. Yani biz C'ye gireceğiz ama çok yaşamayabiliriz. Tutabildiğimiz kadar tutacağız orayı.
A tutte le unità richiedo fuoco di supporto.
Çünkü biz C'ye girdiğimiz anda Yamato da bize dönecek. Kleber de bize dönecek. Düşman 840 puanda. Ters görüyorsunuz yine puanları.
Alle Stationen, vorrücken zum Erobern dieses Bereichs.
Biz 430 puandayız.
Alle Stationen, vorrücken zum Erobern dieses Bereichs.
Yani hala pingliyorum A'ya. Yoshino'nun girmesi için hala dümdüz bir şekilde oraya doğru gitmiyor. Bu Yoshino'yu bu arada biliyorsunuz. Maçın başında bizim dibimizde olan Yoshino'ydu. Yani kendisi geniş bir hilal çizdi. G9'dan başladı bu hilali çizmeye. I çizgisine kadar geri çekildi.
Feueralarm!
Sonra şimdi G2'de buldu kendisini.
Alle Stationen, vorrücken zum Erobern dieses Bereichs.
Hala A'yı keplemeyi reddediyor.
Alle Kräfte, diesen Bereich erobern.
Yani düz bir şekilde kepe girmesi lazım en kısa zamanda. Bu arada üzerimizde yine yangınlar var. Kleber'le zaten bu ana toplarla bir şey vurmamız imkansız. Yani Anya'ya ve Konya'ya gidiyor toplar. Yangını biraz geç söndürüyorum. Normalde bir yangını söndürmezdim ama artık hasarı tolere edebilecek bir konumda değiliz. Yamato bize atıyor. Yani o açıdan nasıl deliş vurdu bilmiyorum. Rikoşe olması lazımdı. Hala hayattayız.
Atención! Transmito la posición del objetivo.
Kleber'e yine vuramadık.
Feueralarm!
Kleber bir yangın daha çıkarttı. Yani bu sadece Kleber'in üzerimize çıkarttığı herhalde 8. 10. yangın. Diğer gemileri de koyduğunuz zaman herhalde bir 15'i bulmuştur üzerimizdeki yangınlar. Canımızı teslim ettik. Rakip takım 984 şu an. Bize bir kill lazım. Yoshino kill alacak durumda değil. Kleber düşebilir.
Napoli ona arka toplarını attı sadece. Ve Kleber'i aldı. 993'ten geriye döndük. Ama bu yeterli olmayacak. Çünkü C cap'inden puan almaya devam ediyorlar. Brisbane bu arada kendisi battıktan 30-40 saniye sonra Moskova'yı batırıyor. Napoli'nin burada C'ye doğru dönmesi lazımdı. Yani C'ye doğru döndüğü zaman Yamato'ya ateş etmeye devam edebilirdi. Hem de C'ye girip Yoshino'ya biraz zaman kazandırırdı. Yani Yamato düşecek gibi. Yamato'yu batırmaları için yeterli vakitleri var. Ama denizaltıyı nasıl batıracaklar? Onu bilmiyorum. Yazıyorum chatten Napoli'ye. Yani senin C'ye dönmen lazım. C'yi bloklaman lazım. Puanla kazanacak durumda değiliz ama Yoshino'ya vakit lazım.
Das gegnerische Team steht kurz vor dem Sieg.
Belki öldürebilir. Yani şu an en çılgın ihtimallere sığınıyoruz. Ama akılcı olan bunu yapmak. Napoli Yamato'nun üstüne basmaya devam ediyor maalesef. Eğer kalan iki gemiyi de batıramazsak düşman puanla kazanacak. İki gemiyi de batırırsak biz kazanacağız. Yamato haritanın en köşesine gitti artık. Yani bu iyi oyuncular zaten daha önce de dediğim gibi takımlarında en son batan gemi olmak istiyorlar. Tüm oyun stratejileri bunun üzerine kurulu. Hayatta kalmaya çalışıyor. Bu arada chatten bir oyuncuyla yazışıyorum. Yama'yı öldürseler bile bu yeterli değil diyorum. Archer Fish'i de öldürmeleri gerekiyor. Yoshino bu arada 5K cana düşmüş. Denizaltı spota girdi. Sanırım oksijeni bitmiş. Yamato'yu çektik. 970'ten tekrar 910'lara düşürdük düşmanı. Şu an Yoshino'yla denizaltı karşı karşıyalar. Hangisi batarsa onun takımı kaybedecek. Torpidolar geliyor ama Yoshino yavaşladı. Ping kullanmamış sap. Güdümlü gelmiyor torpidolar.
Das gegnerische Team steht kurz vor dem Sieg.
Ve tekrar yüzeye çıktı. Oksijeni kalmamış. Yoshino çok iyi bir salvo vurdu. İkinciler bitirecek mi onu? Ve ikinciler bitiriyor. Yani bizim yanımızdan kaçıp giden, sonra I çizgisinden geri çekilen Yoshino maç sonunda denizaltıyı alarak bize maçı kazandırdı. Evet arkadaşlar, yani bizim derbeder olduğumuz bir maçtı.
Bizim için çok kötü geçti. Ama yine de takımımız kazandı. Takımda ikinci olmuşuz. Los Andes Kraken almış. Gayet iyi. Ne kadar hasar yediğimize bakmak istiyorum. 225.000 hasar yemişiz arkadaşlar. Bu potansiyel hasar değil. 225.000 hasar yazmış düşmana bize vurduklarından. Bu da ancak zaten bir süper gemiyle olabilirdi. Hannover gibi, Uşakov gibi bir gemiyle olabilirdi. Oyun sonu çok heyecanlıydı. Umarım siz de zevk almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.